Ah.
Kaç gösteriyor Nurullah?
yüz seksene yüz yirmi.
yüz seksene yüz yirmi mi? Hemen ambulans aramak lazım. Böyle bırakılamaz bu. Hemen. Baba neden tansiyonun var senin?
Ya ne bileyim oğlum ya. Havadan olabilir. Ya da bu güneş dalgaları mı ne, öyle bir şey galiba.
Ya acaba dün çok baklava yemiştin, ondan olabilir mi?
Yo yo yo. Eminim ondan değil.
Alo yüz on iki mi? Acil gelmenizi rica ediyorum. Kocam ölmek üzere. Tansiyonu çok yüksek, lütfen gelin. Evet yüz seksene yüz yirmi çok yüksek, çok yüksek. Hadi hadi. Bana bakın tembeller. Kalkın hemen evi temizleyin, evin içi leş. Ahır gibi yemin ederim. Ter osuruk kokuyor evin içi. Her yere yaymışsınız kokunuzu. Hemen kalkın temizleyin. Hadi.
İyi hadi. Hadi o zaman.
Bir şey olmaz oğlum, devam et. Zaten ambulans geliyor iki dakikaya. Hadi hadi.